Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Serinin ikinci videosuyla sizlerle birlikteyiz. Ee, neydi? Ee, işte e, on like atmayı on like on, on like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ekranda da gözüküyordur. Bugün yanımda Peri Elifçik yok. Ee, e, neydi? Ee, neydi? Benim e, şey erkek kardeşim var arkadaşlar. Şu anda kendisi pro gamer. Yani pro bir oyuncu değil mi?
Hı hı. Çok iyi speedrun yapıyorum.
Tamam. Şimdi e, şöyle rahat rahat edelim. Şimdi o devam etsin. Ben de şurada
Demir bulma ve elmas işi benim. Ben çok kolay buluyorum ikisini. Aa, pardon. Yanlışlıkla vurdum.
Keşke Elif'le kalsaydık daha iyiydi bence de. <laughs> Bana gidelim.
Bana e, odun getirsene.
Yani arkadaşlar en son e, biz bayağı e, şey kasmıştık. E, şurada çalış...
Yo, ne yap?
Arkadaşlar e, şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar e, bir dakika.
Şimdi ben bir şey söyleyeyim mi?
E, şurada gördüğünüz gibi sekiz tane var. Ama altı taneydi. Az önce kastım. altı tane kasacağım demiştim size arkadaşlar ve kastım. Şimdi arkadaşlar e, şunu alalım. E,
Abi bana şey getir, odun odun. Bayağı bir. Yoksa şey yapamayız.
sende odun var.
Yok. E, kömür yapacağım. Kömür yapacağım.
Sende var ya.
Hayır, ben onları harcadım. Kömür gerekiyor. Ama altı tane falan yetmez. Aslında altı tane.
Tamam odu, e, odunu odunla kıracağım <laughs> dermişim. Ta, arkadaşlar e, ben Tiger'ları da çok seviyorum ama.
Aa tamam tamam yapma.
Neden?
Yapma, burada varmış kömür.
Var mıymış? E,
Kömür yapmayı biliyorsun değil mi sen Minecraft'ta?
kömür zaten kendiliğinden çıkıyor.
Yo, yapılabiliyor.
Ha evet, odunla.
Hı hı, odun kömürü.
Ben de sabahtan beri kömür kas- kasıyordum zaten. Sen ne diyorsun ya?
Aha, kaptım.
Ya mızıkçı.
Ya bu arada gerçekten bana şey gerekiyor. Bu mağara çok derin değilmiş. Burada demir bulunmaz ha, haberin olsun.
<coughs> Tamam. Bu arada sende yatak var. Biz yatak yaptık.
Biliyorum. Gördüm zaten, videodaydım.
Evet. Ben tavuk nugget.
Sana demir, sana demir buldum desem inanır mısın?
Evet, çünkü sana e, bir sürü demir gördüm. Sana kırıyorum mesela.
Sen mi demir buldun? Demirin yanında kömür çıktı. Hayatımda ilk defa böyle. Arkadaşlar size bir şey soracağım. Hayatınızda hiç Minecraft Super yaparken bir tane elmas buldunuz ve o bir tane çıktı. Bana çıktı. Hiç de hiç sizde oldu mu? Ben meşaleleri topluyorum, başka yere gideceğim.
<gasps> Ben içerideydim.
<laughs> Meşaleleri topluyorum.
Tamam, topla.
Diğer tarafta meşale var mı?
Bilmem.
Şu domuzu öldürelim de haram.
Domuz haram. Yemeyeceğiz. Do- domuz yemiyoruz.
Öldürüyorum haram olduğu için.
Şimdi etini de e, kaz şöyle gömelim onu. A- ben kazıyorum dur.
Tamam. Aa, bu arada içeride eşyalar vardı. Ben onları bir alayım.
Tamam at şu domuz etini.
Bekle. Arkadaşlar sakın domuz eti yemeyin. Haram.
Haram. Aynen. Yerseniz büyük, büyük bir günah işlersiniz. Al.
Tabii. Müslüman değilseniz yiyin. <clears throat> Allah'a inanmayan ölsün.
Tövbe tövbe. Hadi domuz etini koysana. Gel buraya koy buraya.
Gönlüm bile.
Ya ben...
Hadi yatak yatak acil.
Bir... Ya hayır.
<laughs> Tamam tamam tamam. Seni yatağına yattım. Bu arada benimkinin şarjı beş, haberin olsun. Ya ya.
Pardon. Elimdeydi.
Sen neredesin lan?
<laughs> Hayır, hayır, hayır.
Ben de buradayım. <laughs>
Dur dur inek gördüm inek. <laughs> Seni görmüşüm pardon. <laughs> Ya ya yapma, yapma.
Abla mağara varmış abi.
Ah, aha hapiste kaldı.
Lap, lapiste mi kaldı?
Mü. Hapis.
Hapiste mi kaldım?
Lapis.
Lapiste mi kaldım?
Hapis.
Bir şey söyleyeyim, burada be, bir bok yoktur.
<laughs>
Pardon. Hadi gidelim ya, burada hiç bir bok yok vallahi ya. Tam ya. Ne ya?
Şu odunları kıralım.
Şimdi ben, ben elmas bulmaya gidiyorum. Hadi bay bay.
En altı ineceğiz değil mi?
Abi abi ta, aç sen abi, bak sen buradan kır.
E, koordinatları açalım.
Ben de buradan kıracağım, okey? Demir bulursak alacağız çünkü beraber paylaşacağız.
Ay ben ne yapıyorum? Koordinatlar şurada. Görüyor musun?
Allah su. Burada ne be?
Geleyim mi?
Gel gel. Çok bir şey yok. Hayır gelme lan. Na, lan niye geliyorsun? Ben yüzemiyorum. Ha, yüzebiliyor musun? Aa, demir buldum. Aa, abi. Abi ölüyorum. Abi.
Ben de ölüyorum. Arkadaş çok zor durumdayız.
Buranın. Abi gel gel gel. Abi adıma gel. Çabuk çabuk.
Tamam. Ee, ben şu anda...
Öldün mü?
Hayır. Ne oldu bana?
Y- yüzeye çıktın. Dur geliyorum oraya. Kazarak. Orada bekle, hiç yerinden ayrılma. Adını görebiliyorum.
Gel.
Geliyorum yanına, bekle. Aa.
Götümde misin?
<laughs>
Ah, ah.
Hiçbir yer görünmüyor.
Gel, sudan çıktım.
Aa demir.
Evet.
Ya
Ben alırım ha.
Hayır lan. Hayır lan. Hayır lan.
Y- yüzeye çık.
Çıktım. <gasps> Ay.
Gel ay. Oh. La ölüyorum. Çıkıl be. Çıkıl lan.
<laughs> Lan çıkamıyorum.
Çıkıl lan oradan.
Heh tamam. Sen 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 tam bir g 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
Ben şimdi bir saat bunları kırmak zorunda değilim.
altmıştayız.
Anne, anne, anne.
elli dokuzdayız. Sıfıra doğru inmemiz gerekiyor.
Anne.
Çık çık. <laughs> Evet arkadaşlar, son üç dakika, ondan sonra kapatıyoruz.
Çıktım merak etme, çıktım.
Belki birazcık daha bekleriz.
Hayır, bence üç üç saniye diyelim çünkü benim şarjım üç diyorum. Aramızda mesafe olsun abi. Korona var, korona.
Ay, Ali Bo, Ali Bo lan.
Anne! Anne! İmdat! Abi! Abi! Kredi aç lan! Kredi aç!
<laughs> Al gel çabuk.
Gelemiyorum. Öldüm öldüm. Öldüm mü? Aa! Aa! Lan bir tane demir için bu oyun yapılır be.
Seni kurtardım.
Anne! Anne!
<laughs> Buradan çık e, aşağı iniyorum ben yavaş yavaş.
Lan ben e, bu... Aa sen nerede bok kazması yaptın? <laughs>
Senin bok kazman tam bir elmastır.
Abi elmas bulmak ki...
Buradan çıkmamız gerekiyor.
Ama abi demir. A
Demirleri artık boş ver. Buradan çıkmamız gerekiyor.
dur bekle dur. Çıkmayacağız. Daha fazla ineceğiz.
Çıkıp ineceğiz.
Hayır sen çık, ben gelmiyorum.
Şaka yapıyorum, ben seni bırakmam. E buradan da...
Bak şimdi bak. Bu yumurtadan şey çıkacak. Hadi hadi böyle YouTube uğruna. Hadi.
<laughs>
Pardon. Ha!
Ya vurma. Sakın. Ha sakın ha.
Girdi. Burada tüm...
Ay pardon, elim değdi.
Ya!
<laughs> Elim değdi, dur pardon. <laughs> Ya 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 yapma.
Pardon. Alt tuvaletim geldi. Ben şeyden çıkıyorum. Videodan. Bay bay.
Lan şaka yapıyorsun lan. Oha dondu oyun don.
Tom. Village, Hönere, Flix, Bunning.
Ah.
<laughs> Hack açtım bildiğin. Aa, bu arada biz aynı yerdeymişiz. Ben boş boşuna.
Aşağı inecek miyiz?
Hayır. Ben daha kendime demir kazma yapmadım ki.
Bana?
Sen yaptın ya.
He he.
E, elindeki demir kazma değil mi? <laughs> Ben de demir kazma gibi gördüm.
Taş. Bana meşale versene.
Meşale yok ki. Ya hayır hayır.
<laughs>
Oley, ben aldım.
Ya bana da.
<laughs> Tamam verdim ya. <laughs> İlk ben ya.
<laughs> Yes.
Ya.
<laughs> Hayır. Hayır. Kırma.
Bu arada hepsi sana gelmiş. Ben gidiyorum.
Hadi gel gel hadi. Oha nasıl çıkıyorsun? Hadi gel zıplayalım. Ah. Ne yapıyorsun? Çıkamıyorum. Çıkamıyorum.
Hadi oyun.
Neredeyim? Neredeyim?
Lan.
Yardım et. Yardım et. Yardım et.
Neredesin be? Oyun hadi e, bitiriyoruz.
Evet on dakika elli altı.
Hadi hadi.
Hadi gel. Bu e, ıssız.
Böyle bitirek hadi, ben burada kaldım çünkü.
E, o zaman arkadaşlar e, videomuz bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bye.
Anne.
Dın dın dın. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu serinin devamı için on like.